Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Bilançolar birikmeye devam ediyor. Günde en azından 2-3 tane video çeker isem bunları bitiririm diye düşünüyorum. Bir bakalım, bugün 2-3 tane video çekmemiz gerekecek. Çünkü çok biriktiler. Şimdi Türk Hava Yolları'nın bilançosuna bir bakacağız. Biraz detaya ineceğiz. Muhteviyatına bir bakacağız. Şirketin performansı, yani 3. çeyrek finansal tabloları nasıl gelmiş? Ve beklentilerin altında mı üstünde mi? Onunla ilgili duygu ve düşüncelerimizi paylaşacağız. Yol haritası varsa elbette bir yol haritası da çizmeye çalışacağız. Şirketin finansal tablolarına göre baktığımızda bu şirketin ederi var mı yok mu? Onunla ilgili duygu ve düşüncelerimizi de ekstradan sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Şimdi yıllık bazda baktığımızda satışlarını %60, brüt karını %73, esas faaliyet karını %81, FAVÖK %60, net dönem karı %80, net faaliyet karı ise %65 seviyesinde artırdığını görebiliyoruz. Reel anlamda bir büyüme gerçekleşmiş mi? Yani şu an enflasyon kadar bir büyüme görebiliyoruz. Zaten yıl sonu enflasyonumuzda yaklaşık %63, %60, %63 civarı hemen hemen paralel bir şekilde geldiğini görebiliyoruz. Burada bir önceki çeyreğe göre dönem varlıklarını %15 seviyesinde artırması gayet olumlu. Duran varlıklarını %10 seviyesinde artırmış. Finansal borçlarını %3.55 seviyesinde artırmış. Net borç %6 seviyesinde azalmış. Öz kaynaklar %27, yatırım harcaması ise %60 seviyesinde arttırmış. Daha önce 10 milyar seviyesinde bir yatırım harcaması varken şu an itibariyle 16 milyar seviyesinde bir yatırım harcaması, şirket yatırım yaptığını buradan görebiliyoruz. Şimdi hisse başına NFK'ya baktığımızda gayet güzel bir artış söz konusudur. %30'a yakın bir artış söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. 30 puanlık bir artış var. Burada hemen bir karlılık oranlarına bir bakalım. Karlılık oranları değerli dostlar 12'de 11 puan alarak sınıfı geçtiğini görebiliyoruz. Gerçekten çok güzel bir karlılık oranını görebiliyoruz. Burada sadece yıllık bazda dönemsel olarak FAVÖK marjında bir geri çekilme, bir daralma meydana gelmiş. Öbür türlüsü aktif karlılık, brüt kar, net faaliyet karı, esas faaliyet karı, FAVÖK marjı, net kar marjı, bunlar hem yıllıkta hem de çeyrekselde tamamıyla artış eğilimi içerisinde olmuş. Yıllık bazda dediğim gibi sadece FAVÖK marjında sınıfta kaldığını görebiliyoruz. Yani daha doğrusu daraldığını görüyoruz. Büyüme oranlarına baktığımızda bu da çok güzel. 10'da 9 puan almış. Sadece öz sermaye çeyreklik anlamında bir daralma meydana geldiğini söyleyebiliriz. Ama 3 aşağı 5 yukarı baktığımızda bu şirketin de güzel bir orana sahip olduğunu yine aynı şekilde görebiliyoruz.
Şimdi burada Twitter'da paylaştım. FK'sı 5,70'lerden 3,84'e düşmüş. Piyasa değeri bölü defter değeri ise 1,12 seviyesinden 0,83 seviyesine çıktığını görebiliyoruz. Bunlar elbette ki güzel çünkü şirket yavaş yavaş o ortalamalarına doğru hareket etmeye devam ediyor. Bu da önümüzdeki zaman dilimi içerisinde bu şirkette de büyük bir potansiyel olabilme ihtimalini göz önünde bulunduruyor. Burada hemen şöyle biraz daha baktığımda FD Favok 4,36 seviyesine gelmiş. Daha önce FD Favok'umuz 5,53'müş. 5,53'ten bilanço geldikten sonra 4,36'ya gelmiş. Hisse başına karımız 39,30'dan 56,84'e çıkmış. Bu da gayet güzel bir veri olduğunu söyleyebiliriz. Şirket 218 TL'de kapanış yapmış. Yani günü 0 artı 0,37 seviyesinde pozitif kapatmış. Haftalık olarak bir getirimiz yok. Aylık olarak %10 aşağıda. 3 aylık getirisine baktığımızda eksi 8 seviyesinde bir fiyat performansı olduğunu söyleyebiliriz. 6 aylık getirisi %70'miş. Bir yıllık süre zarfı içerisine baktığımızda bu şirket %100'den fazla prim yaptığını görebiliyoruz. Burada dikkatimizi çeken hususlardan bir tanesi hem çeyreklik satışlarda hem FAVÖK'ta hem de net karda ciddi bir eğilim içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Bu da bu şirket için gayet pozitif bir durum. Kar marjlarının iyi olduğunu söylemiştik. Burada öz kaynak karlılık yıllık bazda bir daralma meydana geldiğini görüyoruz. Öz kaynak karlılığın yetersiz olduğunu da söyleyebiliriz. 29'larda. Bu 29 oranı bizim için elbette ki kabul edilir bir şey değil. Ama hisse başına NFK'ya baktığımızda bu çok önemli bir veri olduğunu düşünebiliriz. Şimdi 2022 6'dan beri istikrarlı bir şekilde büyüdüğünü, yani faaliyetlerinden kar ettiğini buradan görebiliyoruz. Bu da en azından yarın öbürsü gün bu kar sürdürülebilir mi değil mi? Bununla ilgili kafamızda herhangi bir soru işareti olmayacak. Buradaki grafiksel akış da gayet güzeldir. Özellikle şirketlerin hisse başına NFK'ya dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bunlar bir şirketin yukarı yönlü potansiyelinin olup olmadığını burada da yine aynı şekilde görebilirsiniz. Mesela bazen öz kaynak karlılığı bazı nedenlerden dolayı, işte maliyetlerin artmasından dolayı ya da ham madde fiyatlarının artmasından dolayı, bu şirket üzerinde söylemiyorum. Öz kaynak karlılığında bir daralma meydana gelme ihtimali var. Ama hisse başına NFK'dan, yani net faaliyet karından şirket Kar edebiliyorsa bu da zaten otomatik bir şekilde buraya yansıyacaktır. Ve bu şirketin önümüzdeki zaman dilimi içerisinde performansı olabileceğini de bizlere gösteriyor. Hemen şimdi yine bizim ana sayfamıza, hub programına gelelim. Şirketin FK ortalaması 3,71'miş. FK, cari FK'mız 3,85, birbirini yakaladı gibi duruyor. Prospektif FK'ya baktığımızda 2'nin aşağısına tekabül ediyor. Elbette nasıl bir veri hesaplıyoruz? Diyoruz ki yaklaşık 70 milyonluk bir dönem karımız var. Yıl sonunda da 50 milyarlık bir kar açıklar ise şayet 3 aşağı 5 yukarı. Şimdi burada var elbette bu veriler. Gerçi dönemsel olarak son çeyrek biraz kötü geliyor. Yani 3 aşağı 5 yukarı biz matematiksel işlemle yıllıklandırılmış net karımızı 70-120 milyar seviyesinde bir net dönem karı bekleyebilme ihtimalimiz var. Bu gelir ise de şayet prospektif FK'mız düşecekmiş. Şimdi yabancı para pozisyona baktığımızda ciddi bir yabancı para pozisyon açığı var şirketin. Dövizin artmasıyla beraber bu şirkette negatif bir durum söz konusu olacaktır. Bunun da bilincinde olmak gerekiyor. Yani yani doların yarın öbürsü gün böyle sert yukarı hareket ettiğinde elbette ki döviz gelirleri de olduğu için birbirlerini fitleyebilme ihtimali de söz konusu olabilir. Şirkette burada yatırım faaliyetlerinden gelir elde etmiş şirket çok. İnanılmaz bir sıçrayış, %145'lik bir artış söz konusu. Yani daha önce 7 milyar seviyesinde yatırım faaliyetlerinden gelir elde ederken şu an yaklaşık 18 milyar seviyesinde yatırım faaliyetlerden gelir elde etmiş. Demek ki neymiş efendim? Buradaki net dönem karı bizim resmi olarak yani faaliyetlerinden elde etmemiş. Yaklaşık 18 milyar seviyesinde bir yatırım faaliyetlerinden gelir etmiş. Bu ne demek? Yani bir hisse senedine yatırım yapmıştır, başka bir şeye yatırım yapmıştır. Ana faaliyet konusu dışında herhangi bir şeyde yatırım yapmak demek. Şimdi buraya baktığımızda finansal gider ve gelirler durumuna baktığımda birbirlerini nötrlüyorlar. Sadece burada ertelenmiş vergi geliri giderine baktığımızda 15 milyarlık bir ertelenmiş vergi gideri söz konusu olduğunu da söyleyebiliriz. Burada da birbirlerini nötr etti. Yani yaklaşık bir 2 milyar seviyesinde bir gelir elde ettiğini, faaliyet dışı gelir elde ettiğini yine görebiliyoruz. Sürdürülen faaliyetler vergi geliri gideri baktığımızda 16 milyarlık bir vergi gideri söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Yine hemen şöyle bir bakalım büyüme oranlarına baktığımızda biraz önce de söylediğim gibi burada kusursuz bir büyüme oranlarını görüyoruz. Gayet güzel. Özellikle çeyreksel bazda baktığımızda gayet güçlü sonuçlar olduğunu söyleyebiliriz. Karlılık oranlarına baktığımızda öz kaynak karlılığında bir yıllık bazda dedik ki bir daralma meydana gelmiş. Öbür türlüsü herhangi bir sıkıntı olmadığını da söyleyebiliriz. Grafiklerle nakit akım tablosuna baktığımızda gayet güzel. Yani şu an İnanılmaz sevdim. Yani bakın değerli dostlar, dönem karımız yaklaşık 70 milyar seviyesinde dönem karı açıklarken şirket nakitlerden yani işletme faaliyetlerinden nakit üretebilmiş. Sattığı ürün karşılığında para kazanabilmiş. Bazı şirketler bunu yapamıyor, beceremiyor. Ama buradaki işletme faaliyetlerindeki nakit akış da gayet güzel olduğunu söyleyebiliriz. Şirketin yatırımına baktığımızda evet istikrarlı son 3 çeyrektir güzel yatırımlar yaptığını görebiliyoruz. Hatta 4 çeyrektir, 5 çeyrektir, 6 çeyrektir istikrarlı bir şekilde yatırım sürecinde dahil olmuşlar kendileri. Bu da bizim için önemlidir. İskonto oranına baktığımızda değerli dostlar yaklaşık %100'lük bir iskontoya sahip olduğunu görebiliyoruz. Yıl sonu beklenen tahmini ederimiz 570 TL'dir ama biraz daha detaya inmemiz gerekecektir. Biraz daha detaya indiğimizde şirketin nizami değerler açısından baktığımızda firma değerimiz 303 milyar TL, öz kaynak piyasa değerimiz 128 milyar TL. Mevcut çarpan ederine göre baktığımızda şirketin 494 TL bir ederi söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Burada şirketin ileriye dönük beklentilerini daha da yani o yatırımların devreye girmesiyle beraber mevcut çarpanların etkisiyle değil de yani sektör FK'ları içerisinde baktığımızda yaklaşık 583 TL bir ederimiz söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bu şirketi farklı bir seviye çıkarabilme ihtimali elbette ki olabilir. Yani hadi burada bu 90'ı da çıkarsak en azından bir 400-450 TL bir ederi söz konusu olabilir. Tabii ki endeks buna izin verirse, endeks izin verdiği sürece bu şirket de gayet güzel yoluna devam edebilme ihtimali var. Bu arada hemen size şurayı da göstereyim. Bunlar da bizim için önemlidir. Çünkü bir şirket sermayesinden ne kadar fazla kar ederse o kadar hisse senedinde fiyatında bir sıçrayış söz konusu olabilme ihtimali var. Bunu ayrı bir video niteliğinde paylaşacağım. Çünkü bu da bir değerleme yöntemi. Basit, yani bakkal hesabından da daha basit bir formül. Onu da daha önce sizlere göstermiştim. Mutlaka bu tarafa da takip edin. Yani sermayesinden daha fazla kar eden şirketleri burada sıraladığınızda büyükten küçüğe doğru buradaki fiyat saçmalığını görebileceksiniz. Şimdi Froto 71 kat sermayesinin 71 katı kadar kar ederken hisse senedi fiyatı yaklaşık 800 TL'ye gitmiş. Türk Traktör 62 kat kadar bir yükseliş, yani sermayesinden daha fazla kar açıklamış 739 TL. Türk Hava Yolları ise 50 kattan fazla bir sermayeden kar açıklamış. Hisse senedi fiyatı 218 TL olarak karşımıza çıkıyor. Burada Coca-Cola'ya baktığımızda 30 katlık bir artış var. Ama hisse senedi fiyatı 389 TL. Burada Türk Hava Yolları'nın ne kadar ucuz olduğunu, aslında burada Koç Holding'in ne kadar ucuz olduğunu tek ilk bakışta bile anlayabilecek durumdayız. O yüzden her zaman söylüyorum değerli dostlar, bir şey almadan önce, gerçi bilançolar bittikten sonra mutlaka portföyde şu ilk 10 şirketlerden bir tanesi portföyünüzde olsun. Çünkü ciddi anlamda getiriler elde edebilme ihtimalleri var. Tabii yarın öbürsü gün Yibitaş'la geldikten sonra Yibitaş, Egean Endüstri buradaki liderliği alacaklardır. O yüzdendir ki o şirketler her yıl böyle hisse senedi fiyatlarında 5 katlık, 10 katlık, artık 2 katlık karına göre bir yükseliş potansiyeli barındırıyorlar ve genel itibariyle reel anlamda da yükseliyorlar. O yüzden mutlaka bu veriyi de göz önünde bulundurun. Bir şirketin sermayesinden ne kadar fazla kar ettiğini de bulmanız gerekiyor. Aynı sektörün içerisinde olan şirketlerle kıyaslama yaptığınızda aslında o şirketin ne kadar ucuz olabildiğini net bir şekilde görebileceksiniz. Burada mesela Osman'ın de hala büyük bir potansiyeli olduğunu yine ne yapabiliriz efendime söyleyeyim, görebiliriz. Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeleriniz varsa da takip etmeyi unutmasınlar.